Tanımadı. Ancak
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Roblox Doors oynayacağız.
farkındayız dedi. Günün diğer
Umarım arkadaşlar, umarım bu sefer kovalamada telefon kasmaz.
Real Sociedad takımını konuk etti.
Umarım yani.
Stadında oynanan maçı ev sahibi ekip Mbappe ve Barcola'nın golleriyle iki sıfır
Umarım en yakın zamanda telefon değiştiririm diyorum arkadaşlar.
P S G Teknik Direktörü Luis Enrique ilk yarıda yaptıkları hataları ikinci yarıda telafi ettiklerini ve galibiyeti hak ettiklerini söyledi. Real Sociedad Teknik Direktörü Imanol Alguacil ise böyle büyük maçlarda gol yediğimizde bile demoralize olmaya hakkımız yok ama ikinci maçta takımıma güveniyorum ifadelerini kullandı.
Umarım arkadaşlar yani gerçekten e, en yakın zamanda yeni telefon alabilirim diyorum. Şöyle arkadaşlar Doors'a girdik. Sıkıştım. Köşeye sıkıştım. Heh. Şimdi şuradan Roblox bir dakika.
Şimdi
Bir dakika arkadaşlar.
Güzel bir
Hadi gir asansöre.
Orsolini ve kaleci Terracciano'yu çaresiz bıraktı. Çıkarken
Bir dakika, oyun kafayı yedi arkadaşlar.
Bonaventura, Bonaventura vurdu. Kaleci başarılı Ravaglia. İlk yarıyı bir sıfır önde tamamladı Bologna. Fiorentina savunmasında hata.
Arkadaşlar şöyle bir tane vitamin alacağım. Artık kaç tane aldım bilmiyorum ama. Arkadaşlar şimdi kovalama başlayacağız ama ben tekrar kaydı açacağım. Merak etmeyin. Video uzamasın diye kaydı durduracağım. Arkadaşlar kovalama başlıyor. Bu görüyorsunuz duvarda göz çıktı.
Bazı hatalar olabiliyor sürecin içerisinde. Bunu daha önceki yıllarda da birkaç kez yaşadım. Ee, önemli olan seyirci bozmadan e, kendini yorması ve kendini
Hay maşallah.
devam edip ön plana konsantre olup
Evet, anahtar nerede? Anahtar anahtar nerede? Dur, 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 dur. Bu arada arkadaşlar bakın nereye gitsem gözler de oraya bakıyor. Bakın.
Madalya veren vardı. Bir türlü kendimizi kümelerken kez şeytan bacağını e, şampiyon olduk.
Nereye gitsem oraya. Zaten öyle de. Neyse.
E, Avrupa ve Dünya şampiyonu ülkemiz. E, bu sene çok doksan
Eyzu bismillah. Bir dakika şunu şöyle yapalım. Heh.
e, çok teşekkür ediyorum.
Vitaminden içtim arkadaşlar şu an. Bayağı hızlandım. Bir dakika bir tane daha içeceğim. Arkadaşlar bu işin içinde bir iş var. Bu işin içinde bir iş var yani gerçekten. Kovalamada telefon kasıyor sürekli ya. Değiştireceğim bu telefonu ben de.
Kilodan Kara kovalamada yüz kırk iki kiloluk kaldırışıyla altın madalyanın sahibi oldu. Milli sporcu silkmede yüz altmış sekiz kiloluk
Değiştireceğim arkadaşlar. Ve vallahi billahi değiştireceğim yani.
kazandı. altmış yedi kiloluk Ferdi Erdal kovalamada yüz otuz beş kiloyla birinci sırayı aldı. Milli halterci silkmede yüz altmış dokuz kiloluk kaldırışıyla sahibi olurken
Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Değiştireceğim ama merak, et, merak etmeyin. Daha kaliteli bir telefon alacağım.
milli sporcular
O zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Eğer bu video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
Yeni